Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, çok BİM için iyi bir gün geçmese bile Borsa İstanbul için genel anlamda e, iyi bir günü geride bıraktığımızı söyleyebilirim. E, bu videoda BİM'i iki saatlik bakacağız. Yani e, günlük biliyorum, yani çok kişi böyle e, daha kısa zaman aralığı için video izliyor, farkındayım. E, hepsine kağıtların yetişmem mümkün olmadığı için daha çok günlük bakıyorum ama bazı kağıtlara e, bundan sonra iki gün iki saat olarak böyle daha hafta içi, çünkü bunlar haftada bir kere artık neredeyse e, hep aynı gün veya bir iki gün gecikmeyle yapıyorum. Onun için e, bazı kağıtlara iki saatlik değineceğim bundan sonra. E, BİM'in grafiği iki saatlikte e, şimdi bir birisi sormuştu. Geçen haftaki videonun altına galiba yazmıştı. Acaba BİM'de bir e, çanak hareketi var mı diye. Şimdi BİM'de şöyle bir şey var. Bir şeklen çanağa benzeyen bir hareket var. Evet. Onu inkar etmek zaten mümkün değil. Fakat giriş uymuyor. Yani e, çanağın girişi böyle olmaz arkadaşlar. Hacmen. Yani şöyle bir giriş olsa ya şu giriş şurada olsa kesinlikle bir çanak hareketi derdim. E, fakat bu ihmal edilmeli mi? Onu da söyleyeyim. Yani ihmal edilmemeli tabii. Bu ihtimal de e, var. Bir çanak ihtimali de sürüyor. Onu söyleyeyim. Çünkü yani bu tür formasyonların, hatta neredeyse tüm formasyonların e, iki onayı vardır. Birisi hacim, birisi oluştukları yer grafik üstündeki. E, dolayısıyla yani e, bunları göz ardı edemezsiniz. Kalkıp da yani mesela bu hafta, geçen hafta iki saatlikte ve dört saatlikte bunu başka videoda söyledim. Borsa İstanbul'da obo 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 ortalığı yıktılar. Halbuki orada obo oluşmaz. Dolayısıyla ne oldu? Oluşmadı. Şimdi sorun diyecek ki teknik çalışmadı, ben ne yapayım? Halbuki sen yanlış yerde obo bekledin. Yani bunu örnek olarak veriyorum çünkü her forması yani kalkıp da e, saçma sapan bir yerde takoz aramanın alemi yoktur. O anlamda söylüyorum. E, dediğim gibi yani formasyon e, hacmen çok onaylı olmasa bile e, burada dikkate alınabilir iki saatlikte. Şimdi iyi olan şeyi söyleyeyim. E, iyi olan bir şey, şurada bir düşen trendi vardı. E, ne zamandan? yirmi yedi Ağustos'tan beri düştü, düştü, düştü. Şurada da bir destek çizmiştim daha önce. O desteğin de üstünde kaldı. Biraz doğruldu. Bugün kapanışta böyle geldi. E, bir beş kuruş farkla şu düşeni kırdı. Tabii şu an kırılım için çok erken. Onu söyleyeyim yani. Bir mum daha beklemek gerekiyor iki saatlik. Yani yarın sabah açılışında iki saatlik mum hala eğer e, ilk sabah açılışı için söyleyeyim.
dokuz, on bir, saat on birde bu kağıt altmış yedi kırk beş altında kapanış yapmazsa, e, dolayısıyla, e, burası artık kırılmış olacak. Ve bundan sonra bakalım yani çanağın devamında çanak tepkisi gelecek mi? Şöyle tekrar yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş üç liralara giden, e, yoksa desteğin üstünde kalmaya devam mı edecek? Onu ilerleyen zamanlarda ancak görebiliriz. E, işte tekrar yani burada çok şey yok. Bütün ortalamalar falan birbirine girdi. Yani sekizin üstünde şu an ama çok bir anlam taşımıyor. Bir iyi olan bir şey daha göstereyim iki saatlikte. Şimdi biliyorsunuz, e, teknik analizin bir işi de teknik analizcinin uyumsuzlukları aramak. E, burada bir pozitif uyumsuzluk var. Stokastik. E, şurası en dibi stokastiğin normalde. Pardon şunu bir. Burası dip noktamız. Stokastik kağıt artmıyor. Görüyorsunuz grafik düz. Neredeyse, e, fiyat çok yakın adımlar birbirine. Ve R S I. Şimdi ikisinde de pozitif uyumsuzluk var. E, bu şu demek, uyumsuzluklarda negatif veya pozitif uyumsuzluklarda e, R S I yani şey diyor, e, stokastik ve R S I diyor ki abi biz gidiyoruz, fiyatların yükselmesi lazım diyor ama fiyatları yerinde sayıyor. E, böyle durumlarda tabii bir yerde bu fark kapanacaktır. E, R S I ve stokastik ya da başka göstergeler de olabilir. M A C D'de mesela ararsanız bulursunuz ama M A C D şu an çok yatay. E, veya Fisher kullanıyorsanız hangisini kullanırsanız kullanın. Bu tür, e, indikatörlerin şunların hepsinde ben baktım bir pozitif, e, tutarsızlık var. Dolayısıyla burada genellikle fiyat yönünden bu tutarsızlığın kapanması beklenir. Yani fiyat yukarı atar kendini ki şuradaki tutarsızlık o zaman son bulur. Yani yeni bir tepe lazım burada. Bakın nereden? yetmiş, özür dilerim, altmış sekiz kırk beş, hatta şuradan girdiği yerden sayarsak, gerçi tam oraya almıyoruz ama biz şuraya alalım, şuradaki tepeleri. altmış sekiz kırk üstüne bir hareket gerekir ki şuradaki uyumsuzluk, e, sona ersin. Dolayısıyla şimdi BİM'de göstergeler bir tarafından iyi. E, kötü olan bir şey desteğe çok yakın birincisi. Yani bu destek kırılırsa, e, maalesef bir aşağı doğru yuvarlanma olabilir. İkincisi elli saat ortalamasının yirmi ve yirmi saat ortalamasının, bakın yirmi saat ortalaması şurası. Tam yine şöyle görünmeyebilir. İşaretleyeyim. altmış sekiz, özür dilerim, altmış yedi, e, lira yetmiş altı yazıyor ama biz seksen diyelim hadi, altmış yedi seksen. Burada bir yirmi saat ortalamamız var. Bunun üstüne çıkmak gerekiyor kısa vade hareket başlaması için. E, ve çok yakın kapattı kağıt. altmış yedi yetmişte kapattı.
Yani isterdim bugün bu tabloyu görünce e, BİM'in biraz daha yukarıda, hatta üstel yirminin de üstünde kapatması, o da altmış yedi seksen beşte en azından orada kapatması hoş olurdu. Dolayısıyla burada yarınki açılış bir önem kazanıyor BİM için. e, iki saatlik çünkü bakıyoruz. Onun için yani iki saatlik kapanış, ilk iki saatlik kapanış onun için önemli. E, hareketin devamı eğer yukarı olursa tekrar e, buradaki çanak formasyonunu e, konuşmaya başlarız. Şu an için ama çanak yapıyorsa eğer e, ve bir zamansallığı varsa, ki genellikle aşağı yukarı zamansallığı olur, e, hareket için belki bir iki gün daha geçme ihtimali olabilir. Burada direnç, e, birinci direnç söyleyeyim altmış sekiz kırkta gelir yukarı hareketlerde ya da altmış sekiz olarak da alabilirsiniz. Oralarda bir dirençle karşılaşmak mümkün. Onun üstünde de altmış dokuz on civarı, yani altmış dokuz lira civarı ikinci bir direnç olma ihtimali kuvvetli. Tabi iş çanağa giderse asıl olan çanak direnci yetmiş iki lira yetmiş kuruş. E, BİM için söyleyeceklerim bu kadar. Günlüğe bakmıyorum. Günlüğe bakarsak bambaşka bir şey konuşuruz muhtemelen. Ee, unuttuğum bir şey herhalde yok. Yani günlüğe de aslında bir bakayım, bir formasyon bir şey var mı görebileceğim. Varsa da atlamamış olalım. Tabii çizgiler de burada aynen kaldı. Şimdi özel bir formasyon yok. Ee, bu yapılar fırıldak benzeri yapılar ama fırıldak değiller. Şu ikisi. Ee, bu fırıldak ve fırıldak benzeri yap-, yapılar genelde e, taban yaparken kağıt, yani bir seviyede taban yaparken görülür, onu söyleyeyim. E, dolayısıyla hani buranın bir taban olma ihtimali şuradaki e, hacimlerden de gördüğüm kadarıyla çok kuvvetli. Yani illa olur demiyorum arkadaşlar. Her zaman bir payım vardır yanılmaya. Her zaman olabilir çünkü bilmediğimiz bir şey. Ama kuvvetli. İkinci dikkatimi çeken şey günlükte e, stokastik aşırı düşmüş. Çok düşmüş yani BİM için. on üçlere kadar gerilemiş. E, baktığım zaman şimdi tepkiler sekizde gelmiş. yedide sekizde gelmiş. Yani en kötü ihtimalden bahsediyorum. Dolayısıyla belki bir miktar daha salsa bile günlükte e, tepki vermesi kaçınılmaz bir yerden sonra. E, burada da M A C D aşağı yönde. E, R S I onu zaten burada önemli değil. Bir de iki saatlikte bakmadım. Onlara bakalım. iki saatlikte e, stokastik boynunu bükmüş, yani e, dinamiktir. Bir mum daha kapanırsa yukarı fiyatla muhtemelen kesecek yukarı yönlü. E, M A C D'de de bir yukarı yön söz konusu. E, bunun dışında dikkatimi çeken söyleyeceğim bir şey yok. Biraz da video uzun oldu, kusura bakmayın. Hepinize iyi akşamlar dilerim.